Batırdın etrafı. Allah senin iyiliğini versin. Aa, evet evet koltuğa sürmelisin Zeynep'ciğim.
Yok canım, ay şöyle bir yayılayım dedim.
Aferin sana. Benim kızım büyümüş de kirli ellerini koltuklara mı sürermiş?
Ah.
He kızım benim.
Evet.
He, koltuklara mı sürermiş? He?
Bu sefer BİM malzemeleriyle gerçek pizza yapacağız. Ve ben mutluyum neden? Çünkü akşam yemeği çıkıyor. Akşam yemeği yeme, yememe rağmen hala açım.
Zeynep'i doyuramıyorum arkadaşlar. Bu arada merhaba.
Evet, açım. <laughs> Bu arada annem de o videoda benimle beraber. Pizzayı annemle beraber yapacağız. Tabii ki de tek başıma yapamam çünkü daha o kadar büyümedim. Yapacak bir şeyimiz yok. <laughs>
Acaba gerçek pizza tadında olacak mı? Gerçekten BİM'in malzemeleriyle pizza nasıl olacak ben çok merak ediyorum. Hemen gidelim mi BİM'e?
Ben de, evet ben de merak ediyorum. Şimdi hemen BİM'e gidelim.
Oo, arkadaşlar bakın. Yağmur yağmış. Sizin orada da yağmur yağıyor mu? Yorumlar açıksa yorumlara yazabilirsiniz. Zeynep de üstünde incecik penyesi vardı. Koşa koşa arabaya bindi. Bakın oradan bize bakıyor. Zeynep neredesin? Neredesin? Göremiyoruz seni ha?
Buradayım ha, ıslanıyorum.
Tabii tabii incecik penyeyle girersen,
Kapat. Islanıyorum.
incecik penyeyle çıkarsan öyle olur. Şimdi bu yağmurda BİM'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, BİM'e geldik arkadaşlar. Şimdi ilk önce ne alacağız Zeynep?
Un.
Un alacağız. Çünkü pizza hamuru yapacağız değil mi? Aa, şey almamışız.
Araba.
Araba. Araba alıp hemen o tutacak yerlerine dezenfektan sıkıp getirir misin?
Neyse gerek yok. Ben taşırım onu. Niye? Bence gerek yok ya, taşırım ben.
Tamam o zaman hemen şuradan yağ alalım. Eksik bir şey olursa da arkadaşlar birazdan BİM kapanacak.
Kızım ne sandın? Kızım kaslı.
Mecburen evden kullanabiliriz.
Ha?
Haberiniz olsun.
Duydun mu?
Şöyle alalım. Ne sandın? Güçsüz mü sandın diyorsun yani.
Kaslı kızım.
Güçlüsün diyorsun yani.
Ha güçlü.
Tabii ki benim kızım güçlü.
Hı hı. Tabii. <laughs>
<laughs> Güçlü tabii ki benim kızım.
O yüzden
Şimdi o küçük yağdan mı alsak, büyüğünden mi alsak diye düşündüm ama küçüğünden mi alalım?
bence küçüğünden al. Küçük. Küçük nerede? En küçüğü bu.
Tamam, evde yağ var olsun, BİM'in olsun diye alalım. Başka maya alacağız, maya. Evet, yaş mayayı buldun mu?
Buldum. Hem de dört tane.
Bir de kuru maya alalım.
Kuru mu?
Hangisinden yaparız bilmiyorum çünkü.
Gülü gülü gülü.
Gülü gülü mu?
Evet. Eşyalarımız.
Aa bak burada ne var? Zeynep. BİM'in sosisi.
Sosis ama şey sucuk olsun daha iyi.
Sucuk da alacağız.
Ama so şey pizzaya sosis yakışmıyor ki.
Aa şey yapalım bir de. Sosis de yakışıyor. Ne yakışmasın canım? Bak sucuk. Aha.
Tamam.
Hem kalanlarını kedilerimize veriyoruz.
O zaman sırf kedi için alırım.
Boşa, boşa gitmiyor. Ay sebze olduğunu unutmuştum burada birden. Domatesi nereden alacağız diyordum. Doğru ya, BİM'de domates de vardı. Sebze de vardı. Ee, bundan ne kadar alsak acaba?
Ben yerim sen.
Bir.
Sen yeter ki ya, ben her gün yerim.
Tamam, şu salkımı alıyorum o zaman.
Tamamdır.
E şunu da alayım bari.
E ısrar ettim. Bir tane daha koy. Alalım kasayı.
E, ya domatesim yoktu zaten evde ya. Getir şundan bir tane.
Oy.
<laughs> Bu hafta pazara gitmeyi unutmuşum arkadaşlar.
Kasayı toplayıp gideceğiz.
Zeynep koş koş koş. Mısırlara koş. Zeynep bu mısırı çok seviyor arkadaşlar. Hayır, hepsini toplama. <laughs> Zeynep ne yapıyorsun? <laughs> Zeynep. Zeynep o kadar değil, tamam mı?
He, o zaman şey diyorsun herhalde.
Sadece pizza için alacağız. Hayır, onun küçüğü vardı.
Ha evet evet. Küçüğüne <laughs> Zeynep'ciğim ne yapıyorsun Zeynep? Arkadaşlar Zeynep tutamıyorum.
Hakkım var bence.
Tamam hadi bir tane bir tane al hadi. <laughs> Zaten bir tane alacaktık.
<laughs> Ya
Tamam hadi iki tane al. Tamam madem o kadar istedin. <laughs> Allah iyiliğini versin. <laughs> Bütün mısırları kapacak neredeyse. Başka ne katıyorduk pizzaya? Bu ara pizza yapmadım. Tamam.
kaşar.
Kaşarı da bulduk. Olmazsa olmazımız kaşar. Sıvı yağımızı da aldık. Tamam galiba bu kadardı.
Galiba. Bir son son bir kere gözden geçirelim.
Ya arkadaşlar yine Zeynep okula gittiği için akşamleyin geldik. BİM kapanacak. <laughs> Anca dinlendi Zeynep.
Acele.
Mola verdi. Okuldan geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Malzemelerimizi alıyoruz.
Ne kadar tatlı şeyler var.
Evet, ne kadar tatlı şeyler var.
Çok tatlılar. Bak o inekli. Bak bu böğürtlenliymiş. Bak bunda Spiderman var.
Zeynep. Zeynep'i alalım arkadaşlar buradan. Zeynep yürü.
<laughs> Ay çok güzel.
Zeynep yürü çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Ay çok güzel.
Zeynep neredeyse Zeynep BİM'i satın alacak arkadaşlar.
Alırım.
Hayır.
Alırım. Vallahi alırım.
Kasada tartıyorlarmış. Hayır dedim sana. Yeter o kadar. Fazla harcamayalım.
Tamam.
İsraf. Hadi bakalım. Tamam mı? Pizza yapmak için bütün bu malzemeler yeterli mi? Eve gidelim mi hemen? Hadi gidelim. Arkadaşlar, arkadaşlar az kalsın sütü unutuyorduk. Sütü de aldık. Yumurta zaten BİM'in yumurtasını kullanıyoruz.
Yumurta.
Evde BİM'in yumurtası var. Hadi gel gidelim hemen kasaya. Sepete gerek yok anne diyor Zeynep. Sonra beni tekrar geri geri gönderiyor. Olur mu böyle arkadaşlar? Hadi gidelim kasaya. Ve eve geldik arkadaşlar. Malzemelerimizi yani pizza hamurumuzu malzemelerini hazırladık. Ee, ve sütü boşa aldığımızı hatırladık.
Evet.
<laughs> Sonradan hatırladım, süt ve yumurta katmıyorduk. O poğaçaydı.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Hızlı bir alışveriş yapınca böyle insanın kafası karışabiliyor.
Evet.
Malzemelerimizi buraya hazırladık fazla vakit geçmesin diye.
Malzemelerimizi hemen size söylüyorum. Şöyle iki su bardağı ılık su, yaş maya. Normalde instant maya kullanacaksınız siz, yani toz maya, ama biz yaş maya olduğu için yaş maya kullanacağız.
İkisi de oluyor.
Evet, ikisi de fark etmiyor.
İkisi de oluyor.
Ee, yarım yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, yaklaşık dört yemek kaşığı da sıvı yağ katacağız.
İşte bu kadar.
Evet.
Hemen mayayı ilk önce şu suda eritelim.
Mayamız suda eritiliyor, o yüzden.
Suyun biri e, kasede, birisi bardakta.
Neden? Çünkü birini eriteceğiz.
Neden?
Mayayı eriteceğiz içinde.
Birinde mayayı eriteceğiz. Zeynep'in söylediği gibi. Zeynep'ciğim mayayı kokluyor. Maya hiç güzel kokmaz. Koklamanı <laughs> tavsiye etmem. Ağzın hiç hoş olmadı şu anda.
Aa.
Batırdın etrafı. Allah senin iyiliğini versin. Aa, evet evet koltuğa sürmelisin Zeynep'ciğim.
Yok canım, ay şöyle bir yayılayım dedim.
Aferin sana. Benim kızım büyümüş de kirli ellerini koltuklara mı sürermiş?
Ah.
He kızım benim.
Evet.
He, koltuklara mı sürermiş? He?
<laughs>
Ne kadar büyümüş öyle. Biz şu mayayı hemen suda eritelim, hemen dönüyoruz.
Mayamızı hazırladık. Şimdi şöyle unlarımızı kenarıya böyle böyle alıyoruz. Yani ortaya bir havuzcuk açıyormuşuz. Havuzcuk.
Zeynep bunları kimden öğrenmiş acaba?
Aa, hemen böyle ilk şeyimizi katıyoruz.
Bir bardak suda mayamızı açmıştık.
Evet.
Onu döktük. Diğer ikinci bardağı da.
İkinci su bardağımızı katıyoruz.
Daha sonra
Zeynep şefe karıştım, kusura bakma Zeynep şef.
<laughs> daha sonra yarım yemek kaşığı tuz. Sonra şöyle
Yavaş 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 yavaş. Ne olur yavaş. Sonra annen temizliyor oraları. Tamam yeterli. Sen dök oraya, o erir. Sıraya da hemen şefimize yardımcı olalım. Ah, Zeynep şefim ben tutuyorum, sen aç.
şefin açar onu, dur ver. Hemen sıvı yağımızın ağzını açabilirsem tabii, yüz kere çevirdim mübarek. Hemen öyle, kız açamıyorum. Bunu sen aç, sen aç. Ben daha önce hiç yağ açmadım. Bu arada.
İşte anneyle değmeden olmuyor.
<laughs> Tabii.
İki.
İki. <laughs> Üç.
Üç. Dört.
Dört. Tamamdır. Bunu da kat.
Bence yeterli.
Bunu da kattığımıza göre şimdi bunları yavaş yavaş yoğuruyoruz.
Ah.
Arkadaşlar yemek yaptırmak isteyen varsa hemen gelirim evine. Bir koşuda beni çağırabilirsin. Bir, bir parmak uzağınızdayım yani. Bir telefon uzağınızdayım. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi de unutmayın. Zeynep Yorulmaz bir falan.
Zeynep bu arada reklamını da yaptı.
Çalışacak reklam şirketi arıyorum arkadaşlar.
Lütfen ücretsiz reklam yapıyorsun buradan, olmaz böyle.
Tek <laughs> Çalışacak reklam şirketi arıyorum. Reklam şirketleri yorum, aşağı yorumlara tekliflerini yazarsa mutlu olurum. Hangisi kriterlerime daha çok uyarsa?
Özellikle yemek şirketleri olursa Zeynep daha da mutlu olur.
<laughs> Evet.
Çünkü yemek işlerine bayılıyor.
Hangisi kriterlerime daha çok uyarsa ona gitmeyi düşünüyorum. Şimdi hamurumuzu iyice bir yoğuruyorum. Tekrardan geri geliyorum.
Zeynep.
Abi de çekme ya.
<laughs> Arkadaşlar Zeynep yine yemeden duramıyor.
Ay çok güzel.
Yine duramıyor, yine duramıyor. Bim'den, Bim gördüğünüz gibi arkadaşlar Bim'den aldığımız mısır, Bim'den aldığımız kaşar, sucuk ve sosisler burada.
Öbür mısır paket.
Domatesler de böyle kestik, dilimledik arkadaşlar. Ee, şimdi robota vereceğiz ve bunları domates sosu yapacağız. Değil mi Zeynep'ciğim? Evet, Zeynep eğer yaparsa sosumuz olacak arkadaşlar.
Hmm. <laughs> Yapma.
Hamuru yaptı Zeynep, yoğurdu güzelce. Şu anda kabarmasını bekliyoruz. Ve en önemli malzemeleri unutmuşuz. Tuz, e, pul biber, nane. Bunları da biliyorsunuz siz. Ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Pul biberimi, nanemi, böyle baharatlarımı ben her zaman mutlaka Bim'den alıyorum.
Evet.
Bunlar da daha önceden bizde vardı. O yüzden alma gereği duymadık. Ama dikkatli kat, tamam mı? Aşırı acı olabilir. Birazcık daha katabilirsin. Çok, çok az oldu sanki.
Yok, sosu acı olmasın, üstüne serptiririz sonra.
O öyle olmuyor. Az, onun kadar daha katabilirsin. Sos da düzgün olsun. Heh, tamam.
Tamam yeter.
Evet, şimdi istersen birazcık daha pul biber kat. Ama dikkatli kat, tamam mı? Kaşıkla katsaydın keşke. Tamam, biz biraz acı seviyoruz arkadaşlar. Ha, harika bir sos. Zeynep kendinden geçti.
<laughs> Çok fena kokuyor.
Niye? Çünkü çok güzel kokuyor diyor.
Buradan okuluma sesleniyorum. Bir gün yemek yapılacaksa ben yapacağım. <laughs> Tamam mı? Ben...
O kadar kişiye. Emin misin?
Hayır.
Öyle değil. Sadece <laughs> sınıfıma olsun. <laughs> Çok o kadar yapamam. Sadece sınıfıma olsun.
Evet arkadaşlar, iç malzeme hazırlıklarımız tamam. Sosumuz tamamlandı.
Evet.
Diğerleri de burada hazır zaten, gördünüz.
Sosumuzu da
Neyi bekliyoruz Zeynep'ciğim biz şu anda?
güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Hamurumuz mayalandığında burada hamurumuzu yapmaya devam edeceğiz. Yani pizzamızı yapmaya başlayacağız. Şimdi hamurumuz mayalandıktan sonra tekrardan geri geleceğiz. Senin kadar güzel bir şey yok ya dedim. Şöyle koyduğum gibi püs diye indi bu arada.
Hamurumuz oldu arkadaşlar.
Ama çok iyi olmuş.
O kadar şişmişti ki Zeynep onun havasını indirdi. Zeynep niye salladın? He? Ama yoğurması gerekiyor zaten. Onun havasının alınması gerekiyor. Hadi kızım güzel güzel yoğur onu.
Çok yapışkan bu.
Yapışmaz o, yapışmaz. Sen yoğurdukça toplanacak o. Bak ne güzel olmuş.
İş.
Pamuk gibi olmuş.
Ben yaptım.
Aferin sana.
<laughs>
Hmm. Unumuzu hemen oraya koyup toparlıyoruz. Yuvarlak şekilde açacağız ve tabii ki bunların yıkaması yine bana kalıyor, değil mi Zeynep'ciğim?
Çok oldu ama yine de olsun. Az daha.
Hemen kenarıya bırakıyorum. Uzanıyorum, uzanıyorum, uzanıyorum ve geliyorum. Aa, hayır, ne yaptın? Onu biraz daha toparlatacaksın. Zeynep öyle olmaz o.
Olur. Ben pofidik yapayım.
Azıcık sertleşecek pofidik. Kızım onun içi, içinin havasını alacaksın.
Anne!
İyice yoğur. Toplat onu iyice.
<laughs>
Una değdirerek toplat, ellerine yapışmasın.
MasterChef'e çağıracaklar beni yakında.
Hemen hamurumuzu toparlatıp size dönüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar annemle beraber hamurumuzu gördüğünüz gibi açtım. Şimdi kenarlarını kıvıracağım. Kenarlarını şöyle.
Tripoda takayım. Hayır hayır, kıvırma kıvırma.
Tamam.
Şuraya koyacağız.
Kıvırmayayım mı? Ha öyle tamam.
Ha? Evet arkadaşlar, telefonu tripoda taktım çünkü bunu birlikte alıp koymamız gerekiyor değil mi Zeynep? Hadi.
Evet. Hazır mıyız? Oo!
Nasıl alacağız bunu?
Son bir.
Eyvah eyvah. Allah, yırttırdın. Yırttırma. Hemen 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 hızlı hızlı yavaşça. Bu pofidik pofidik olacak, kocaman olacak biliyor musun? Niye yaydırıyorsun tatlım?
Hayır. Ben yaydırmadım, o kendi yayıldı. Her suç onun. Her şey senin yüzünden. Annem senin yüzünden bana kızıyor, tamam mı?
Çok ince olmasını istemedik.
Toparlan.
Biz geçen bir kere yapmıştık. Çok inceydi.
Evet, çok ince olmuştu. Dehşet inceydi.
Böyle hazır gibi olsun dedik. O hoşumuza gitmedi. Bu babaannenin yaptığı gibi olacak. Hayır, oraya neden koydun tepsiyi şimdi?
Olsun, bir şey olmaz.
Unun içine.
Olsun, bir şey olmaz.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse koydun artık.
Şimdi. Evet, şimdi sosumuzu döküyoruz.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, yeter o kadar.
Zaten yeterdir. Uh!
Kalanını dondurucuya koyalım mı?
Olur, kullanırım ben onu.
Hı hı, bir dahaki sefere pizza yaparken, pizza yaparken kolay olur.
Ay ben onu ekmeğe sürer yerim. Ben onu ekmeğe sürer yerim.
Hemen tripodumuzu yaklaştırayım biraz daha. Oo, harika oldu. Baharatlıydı değil mi bir de?
Oo evet. Dur şunu da fotoğraf çekeyim. <laughs> Açılmıyor.
Ay keşke onu yapmadan önce TikTok çekseydik. Hamuru gösterip, şeyi gösterip böyle malzemeleri gösterip düşünemedik birden.
Yapacak bir şey yok. Kısmet.
Evet arkadaşlar, şu anda sosumuzu sürüyoruz. Kenarlarına sür, yumuşak olsun, tamam mı? Kuru kuru olmasın. Oraları da soslu olsun.
Vallahi acıktım, yemin ederim ya. Of.
Hmm, gerçekten babaannenin yaptığına benzedi.
Babaannem gelince bir kere daha yapalım da var. Babaannem bu arada memlekette köye gitti şu an.
Ama baban tepsiyi batırdın.
Kim demiş?
Ya biraz yavaş yaparsan iyi olur. Tepsi kirlenmesin diye yağlı kağıt koyduk. Zeynep tepsinin kenarlarına birlikte yapıyor.
Yani mümkün oldukça tepsiye sürmeye çalışıyor.
Sosumuzu sürdük. Daha sonra... <laughs>
Hayır, kaşar. Ben o kadar becerikliyim ki arkadaşlar.
Aa.
O kadar becerikliyim ki.
He, dondurucu.
Kaşarı dondurucu, <laughs> dondurucuya koymuştum.
<laughs>
Birazcık sertleşsin dedim.
Biraz demiş.
Hamur şişene kadar unutmuşum.
Birazcık şeye ver.
Taş gibi oldu. Nasıl rendelenecek bilmiyorum. Mecbur bu, bu kaşarı rendeleyeceğiz.
Şeye ver. Şeye ver şeye.
Başka kaşar olmaz.
Mikrodalgaya ver biraz.
Yok, o zaman daha çok yumuşar. Şimdi rendele sen bunu. Tabağa rendele, tabakla dökelim, olmaz mı? Öyle mi yapacaksın? İstersen tabağa dök.
Yok ya, böyle yapacağım. Bu ne ya, elim dondu yemin ederim. Tava getir. Elim dondu.
Ve en son anne sözüne gelir. Tabağa getir der.
Kaşarlarımızı iyice bir rendeledik ve pizzamızın üstüne.
Annenin rendelediği kaşarları
Benim rendelediğim kaşarlar.
<laughs> senin rendeleyemeyip annenin rendelediği kaşarları pizzanın üzerine serpiyoruz arkadaşlar.
Hayır, asla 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 asla. Kız öyle deme, karizma çizilecek yapma.
Zeynep diyor ki ben rendeleyeceğim anne, ben rendeleyeceğim anne. Hayır, ben Zeynep yaptı desinler. En son eli dondu. Sert ya bir de zorlandı. Anne şunu yapar mısın? <laughs> Evet, kaşarlarımızı şu kenarlara hiç yapmadım biliyor musun? Neredeyse hep ortalara doldurdum.
Pizzanın en güzel kısımları ortalarıdır.
Tepsiye değdirme bir de. Tepsi yanmasın.
Cos.
Hemen sucuklarımızı koyalım.
Sucuk sucuk sucuk.
Zeynep dizsin bakalım sucuklarımızı. Onu kediye veririz. Yuvarlakları koy buraya.
Tamam.
Boşa gitmez. Kapıda kedilere veriyoruz arkadaşlar. Sosis seviyorlar.
Kedimiz aç, her gün yemek yiyor. <laughs>
Yavruları var. Onlara taşıyor. Geçen gün ne yapıyor biliyor musun? Pencerenin önüne doğradım sosisleri. Bir baktım aldı götürüyor, aldı götürüyor. Geliyor bir daha alıyor götürüyor. Yavrularına taşıyormuş, yazık. <laughs> Yavruları gelince burada veriyoruz ama.
Tabii benim torunlarım onlar.
<laughs> Bazen de başka yere gidiyor yavruları.
<laughs> Benim torunlarım bu arada.
Görmüyoruz. Gördüğümüz zaman besliyoruz zaten.
Ben torunlarımı severim.
Bazen tavuk alıyorum ben onlara.
Evet. Nasıl senin torunun oluyor diyeceksiniz. O bizim evin içinde doğduğu için, ilk doğduğu günden beri ona baktığımız için torunumuz oluyor işte. Ben de torunlarımın anneannesi oluyorum bu durum. <laughs> İyi bir anneanneyim. Değerim bilsinler. <laughs> Ay ne güzel kedi anneanne.
Küçük yaşta anneannesine yani.
Ay çok mutlu oldum birden.
Bitti değil mi?
Evet.
Sıra geldi mısırlara.
Şimdi biberlerimizi doğradık ve biberlerimizi koyuyoruz.
Ters koy, ters koy.
Niye?
Yeşilliği üstü kalsın. Daha estetik görünür.
Tamam.
O nasıl bir tepkiydi Zeynep?
<laughs> Tamam öyle olsun ne?
<laughs> Bu galiba modern tepkiler böyle oluyor. Ve arkadaşlar pizza hamurumuzun üzerine malzemelerimizi döktük. Şimdi fırına vereceğiz. Bakalım ortaya nasıl bir pizza çıkacak.
Evet.
Üzerine Zeynep bir sos daha sürmek istiyor.
Evet.
Belki daha lezzetli olur. Şöyle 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 biraz biraz değdirsin. Ve ondan sonra hemen fırına verelim.
Pizzamız pişti ve harika kokuyor. O kadar güzel gözüküyor ki şu an kendimi yememek için gerçekten zor tutuyorum. Ve bu pizza pişerken ben iyice ev haline geçtim. Saçım da mükemmel oldu. Yani bu beş saniye öncesine kadar gerçekten çok güzel ve tatlı duran bir topuzdu. Artık öyle bir topuz değil.
Evet.
Artık insanlıktan çıkmış bir topuz.
Zeynep pizzanın pişmesini beklerken ders çalışıyordu. Ders çalışırken böyle e, halden hale girdi saçları. Evet Zeynep'ciğim, pizzanın tadına bakacak mısın şimdi?
Çıkarsa hemen.
He?
Çıkarsa of.
Oo, onu yiyecek misin? Arkadaşlar şu anda saat kaç biliyor musunuz?
Kalın olmuş bir de.
Kaç göster arkadaşlarımıza.
on iki yirmi yedi.
on iki yirmi yedide <laughs> bu pizza yenir mi? Neyse tadına bak da hepsini yeme.
Wow. Hamuru biraz daha ince olsa var ya. Öp ağzına koy.
Hmm, kalın mı olmuş fazla? Ama babaannem de yapıyordu, böyle güzel oluyordu.
Hı hı. Ama bu dehşet kalın.
O zaman babaanne bunu ikiye bölüyordur. Ben bana da kalın gibi göründü ama anlayamadım ki bu.
Kola alabilir miyim?
İlk defa yapıyorum bu malzemelerden. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, BİM malzemeleriyle harika bir pizza oluyormuş. Zeynep çok beğendi. Arkadaşlar Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zeynep ağzını bitirebilirse konuşacağız.
Buradaki saç bakım ve saç kestirme videomda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.
Afiyet olsun Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim. Kolamı alabilir miyim?
Fazla yeme ama, tamam mı? Hayır. Sonra şişman bir kız olursun. <laughs>